Herkese merhaba, ben Şenol. Coral Island'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Açıkçası biraz daha amelelik yapacaktım. Kasabaya gittim. Vali önümü kesti. Hadi topluluk merkezine gidelim de orada konuşalım dedi. Yani oraları tabii ki es geçemeyiz. Topluluk merkezi de burası mı oluyormuş? E, onun dışında dalış mekanı beni çağırdı. Şey geldi, mesaj geldi sadece ya. E, F sıçtık anlamında mı F? E, didn't happen suddenly. Bir anda olmamış. Nasıl nasıl oldu? Eskiden gurur dolu bir yerde falan filan. Gayet güzel gözüküyor yine kardeşim, sen Stardew'dekini gör. Bayağı yıkık dökük. Allah aşkına burada şeyler çıkacak mı? Ruh mu diyeyim ne? Ne çıkacak ki burada? He, anlatıyor. Ee, bir süre önce... Bu kim? Ee, that's correct, Mayor. As usually every season we start by looking at the people. He, her zaman... <coughs> Her zamanki gibi Starlet Town'a gelen insanlara bakıyoruz. İşte gelen sayısından bahsediyor herhalde. Ee, müzeye gelenler, Heritage Site, işte eskilerden kalma alanlar, okyanus vesaire. Starlet Town'u rank vereceğiz bugün. Herhalde ziyaretçi rank sayısına göre büyük ihtimalle ödenek ayırıyorlar herhalde. Say what? Aha. Bak bak. Hello, listen, prepare unnecessary documentary. <laughs> Bütün ekipmanı ve dokümanları hazırla diyor. Mükemmel yeri buldum. Buraya F verildi ya, yani sıçtı burası manasında. Olabilir. F dedi müziğim, hadi bakayım. Last year. Please spill from the neighborhood island. Ha, komşu adadan saçılan e, petrol yüzünden geçen sene kötü etkilenmiş burası, millet de kaçtı herhalde ya. E, Karen de oradaydı açıklama esnasında falan filan diye gidiyor. Rex sesi çıkarttığı zaman pışt, kapatıyorum hemen. Hemen hemen hemen. Onun için arada mikrofon konuşabilirim. Ya anladık, rank sistemi düştü, sıçtınız. Rank sistemini yükselteceksin. Baba gitmiyor o kadar, vallahi gitmiyor. Çeviremiyoruz o kadar. Yamaya da bakmadım. Teşekkürler, sağ olasın. Zorluyorsunuz, anlıyorum. Stardew değilsin ama yani. Maalesef. Önceler gidiyor yürüyor. Onlar bir şekilde milleti kendine bağlıyor falan. Arada Rex'e sesleniyor falan.
Tamam, kısacası böyle başlıyoruz. Town rank tamam. Ee, Town Rank, Museum, Ocean, Heritage. Aa, farklı farklı bölgelerin biz şeyini direkt arttıracağız. Yani <coughs> müzeye bir katkıda bulunacağız herhalde. Okyanusu dalarak herhalde. Temizlik vesaire. Heritage da diğer bölge. Oo, biraz daha şey la bu. Biraz daha sistemli. Yani farklı farklı böyle. Aa bak bu bu işte bak bu buna biraz daha özgü bir şey diyebiliriz. Yani dalış noktasından belli bir şeyler yapıyorsun. Müzede ayrı bir şeyler yapıyorsun. Bir de kazı alanı diyelim. Kazı alanında, tarihi alan da farklı bir şeyler yapıyorsun. Seninle konuşmadık galiba. Bununla konuştuğuma neredeyse eminim ama sen konuştuk seninle de. Hop şunu da alayım. Boink. Tohum tohumdur. Ne kadar çok etrafta var la bunlardan. Boink. Seninle de görüştük diye tahmin ediyorum. Bu arada görevlerimize bakacak olursak. E, Visit the Diving Pier. üç kişiyle daha tanışmam lazım. E, tabeladan aldığım bir görev işte de onu. Daha var. Ha, ilk hasadı yaptım bu arada. O daha saat yedi kırk lan. İlk hasadı yaptım. Onları vereceğim. İkinci postayı alacağım. Aldığımız o lahana neyse artık on günde oluyordu. Şimdi aldım. Yani altı günlük daha alabilirim. Aynı anda hasat ederim. Şu an oranın sistemini değiştirme şansım yok. Furniture. Socket and pants. Ne işe yarayacak lan tava mava? Aa, yemekler için falan belki gerekiyordur ha. Mümkün. Lab. Laboratuvar. Ha, girebiliyorum buraya. Saat erken saatte giriliyor o zaman. Aha. Shop. Ne satıyorsun? Aa, burası dalmayla da alakalı herhalde. Kelpler falan var. A real kelp that can be extracted into a bottle of essence. Useful for upgrades. Oh, upgrade'de farklı şeyler istiyorsun. Upgrade produce. Tohumları mı güçlendireceğiz bununla? Hmm. Dalma işine bir gireyim de öyle. Ee, process fossil remain. You don't have any process. Tamam. Ee, abla burada mı? Burada. Seninle de tanışalım ama. Yok. Link Brother Super Coral here to study it. Sana kolay gelsin ablacığım. Deniz yaşamını belli ki araştırıyor. Bunu saydı mı bu arada? Yep. Son iki. Onları da halledelim, o da aradan çıksın. Yani otuzdan çok daha fazla insan var ya burada. Scott.
Aferin, hoş geldin. Sefalar getirdim. Buralarda oturan insan falan yok. Sen kimsin kız? Ne tatlı şeysin diyecektim de çok burnu havalarda bir şey belli yani. Complete. Bir şey vermiyor mu? Ben de onu diyorum, niye vermiyor? Bir dakika. Craft a flower bouquet. Ya yok, acelemiz yok be abi. Dur ya, hemen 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 hemen. Crafting. Tamam, onu gördük ya. Allah Allah. Niye yapayım? Yalnız daha çiçek toplamadım. Ya da benim biçtiğim çiçek miydi acaba? Ondan da emin değilim. Puşt. Aha, catfish. Merhaba. Ya ben benim şeyleri satayım. Ee, on sekiz tane tohumumu alayım da. Şu anlık işim o benim. Shopee. Buyur. Buyur. Ee, onu, tamamdır. Bugünkü şey bitmeden bunu koyacağım. Oradan da dalışa gideyim diyorum. Hazır yağmur yağıyor. Bunları ekeyim. Sulamayla uğraşmayayım. Oradan şu dalışa bir bakalım. Balıkçılığa da bakamadım, ona da bakacaktım ya. Araya girince şeyler Stardew'de de yaşardım onu. Hani iki bölüm arasında bir kasayım diyorum. Çat sahneye giriyor. Haydi. Ama buraları tabii bir miktar temizledim. Yani iki gün mü ne geçirdim galiba arada ya. Aşağı doğru gidiyorum. Niye ben de bilmiyorum. Yolu temizleyeyim. Şurayı temizledikten sonra yana doğru kayarım dedim ya. Kafama göre temizliyorum. Ee, Farm Lighthouse. Lighthouse değil de buradan diving'e gidebileceğiz herhalde ya. İnşallah. Ee, Corals in Vacation. Everyone is welcome. Abi diving herhalde orası çünkü buradan aşağı doğru yönlendiriyordu. Burası neydi? Emin değilim. Sen kimsin? Tiplere bak ya. Raj. Alice. Onun kızı mı? Buna yürüyeceğiz zaten ya. I just... Çalışır herhalde. Oha! İki taneler. Suki. Vallahi iki taneler. <coughs> Ya da iki. Oğlum bunlar nasıl evler böyle? Bu ev mi olur ya? Biz köpek kulübesinde yaşıyoruz aga. Bu kadar da ev mi olur ya? Bir abartmamışlar mı sizce? Değil mi? Bu nedir? Coral Inn diyor oğlum zaten burası ev değil otel lan. Allah canını almaya. Diving, diving.
Aha. Hadi bakayım. Dalgıç. Bir önceki bölümde otuz dakikanın altına indireceğim diye yırtındım, indiremedim ya. Çıldırdım. Merhaba. Ünlem ünlem ünlem. Hello there. Ee, ben de dalmaya geldim. Nasıl olacak su? Maden falan da nasıl olacak merak ediyorum valla. Problem da var. Hı hı hı. Shame because we can still do something about it. Yaparız, yaparız ablacığım. Merak etme, pisliği temizleriz. Petrol falan. O şeyler falan çıkmış. Buraları temizleyeceğiz yani. Sıkıntı değil, problem yok. Hallederiz. Ya kısacası çok kötü oldu. Şöyle böyle ya kusura bakma çok heyecanlandım bu ala- durumla alakalı falan filan. Ee, benim adım Link. Tanıştık ama laboratuvarda ablacığım. Ama bu sahne tabii ona göre hesap edilmediği için sanki yeni tanışıyoruz gibi. Ee, şimdi anlaşma şöyle. Sana dalış kıyafeti gerekiyor suya girmek için. Benim science. Aşağıda bilimsel bir şeyim var. Onu aktive etmek gerekiyor falan diye. Ee, beş tane solar orb'u aşağıda aktif edebilirsen okyanusta <clears throat> diving suit sende kalabilir. Ee, şuna benziyormuş, tamam. You'll want to bring your synth to clear trash. Because the orb are most likely, tamam. Orakla temizleyeceğiz aşağıda. Hmm. Abi çok uzatıyorsunuz işte, yapmayın şunu ya. O neydi? Allah kaçtı. You'll learn more about the works. Tamam, aşağı inince öğrenirim. Sadece gereklileri söylesen. Standartda çat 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 diye ilerleyebiliyorsun. Diving suit, okey. Ee, J. Dive into the ocean. Bizim böyle üzerimizde olan bir şey değil değil mi bu? Ha, ocean geldi. Town rank geldi. Dive dediğim zaman otomatik herhalde kıyafeti giyiyor diyor mu diyorum. Yes. Şununla temizliyormuşum. Ee, orbları temizle diyor. E bakır kelp direkt de bulunuyor oğlum. Bir şey de değilmiş. Bunun bir ekstrası var mı? Yok, bu da trash verdi. Bu bana yardımcı olacak eleman herhalde. Tamam, üstlerinden geçebiliyorum ki ben bunların.
Sağ, sağda oksijen yok değil mi öyle bir oksijen oksijen? E, orblar nerede babacığım? Buralardan bir yere gidiliyor mu? Yok. Genelin üstünden geçiyorsun. Hepsinin değil. Ha, ilerleyeceksin lan mağara gibi. Buradan geçilmiyor. Buradan da geçiş yok. Bunlarla vurulmuyor. Bunlarla vurulmuyor. Emin değilim. Burayı tamamen temizlemek mi gerekiyor acaba ilerlemek için? Yok canım, öyle değildir herhalde ya. Hiçbir fikrim yok. Veyahut da aa, sadece petrolleri temizlesek. Ne bileyim. Onlar besliyordur belki. Orta kısımdakine bir şey yapabiliyor muyum? Yok. Şunları belki temizleyince oluyordur dedim ama sanmıyorum ya. Ben şurayı bir temizleyeyim ya. Zaten malzemede az çok bir şeyler veriyor. Tabii enerjim yetmez lan buna muhtemelen. Aha. Hepsini temizledim ve sonuncuda mı çıktı? Kısmete mi? Yoksa harbiden sonuncuda mı çıkıyor? Çünkü her şeyi temizledim abi. Everything diyorum. Everything. Oğlum enerjinin neredeyse tamamını verdim buna ya. Madenimsi... Oğlum bana bir şey yapmasın ama. Ne yapıyor? Yani çarpmadı hocam. Temizliyor herhalde burayı. Aynen. Hepsini öldürdü. Gıcır gıcır oldu. Bakır kelpleri de alalım. Bu şekilde de upgrade açıyoruz. You can exit diving anytime by using X. Tamam. İstediğin zaman çıkabiliyorsun. Bunlar belli ki lazım olacak bize. He, bu tarafa gidiyorsun. Temizleyeceksin abi. Bildiğin temizleyeceğim buraları ya. Yani olay o. Zaten çok şu an temizleyebilecek enerjimiz kalmadı ama. Bayağı maden koymuşlar lan ekstra. Benim hoşuma gitti. Hop X. Tamam bu kadar ya. Anchor kanki anchor. Heh. Tamam. Hop. Do you wanna exit? Yes please.
Ee, abladan bakır makır almaya gerek kalmıyor herhalde. Ben farmlarım bunları. Ee, Heal Coral Site bir. Yağmur yağıyor. Full buna yardırabilirsin istesen. Diving bölümünü işte halletmek için. Ne verdi dersen üç tane de Ornate Coffer verdi. Bunları biriktiriyorum. Bir ara bunları da şey ettim. Pasifik. Hangisini müzeye vereceğimizi söyleyecek mi bu bize? Yoksa bir ara bir gidip müzeye bakmamız gerekecek. Kuvvetle muhtemel. Ya bu arada şundan bahsediyor galiba değil mi? Coral Shopping. Ee, welcome to Coral Shopping, grill falan filan. Available now socket and pans for iki bin iki yüz elli. Fakiriz. Felaket fakiriz. Bakalım dalgıçla alakalı bir skill var mı? Bir yeri temizledik, bize bir şey demeyecek misin hiçbir şey? Hiçbir şey yok mu lan? Bir puan muan aferin falan. Yok herhalde. Ama bu tatlı sistem benim hoşuma gitti bu muhabbet ya. Hani doğayı ayrı temizliyorsun, kazı alanını ayrı temizliyorsun, müzeyi ayrı hallediyorsun falan. Bayağı bir şey var bu oyunda yani. Özellikle Stardew'i sevene var ya, bu gider be. Gider. Ben o kadar sömürebilir miyim bilmiyorum bu kadar zamandaki ne kadar istersiniz o da ayrı konu. Ama güzelmiş yani, tavsiye edilebilecek tarzda bir şeye benziyor. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Dinliyoruz ablacığım, ne? Listen closely. Heh. Ne var? The Sacred Tree. Please visit any of them. Kutsal ağaç var. Ziyaret et diyor. Adanın çevresinde bulabilirsin. Ha, bugün gittik şeyi gördük ya. Ruh muhabbetini de böyle yapmış olabilirler. Aha, bul beni diyor. Uzun lafın kısası ruhlar ağaç için bul beni diyor. Ki ben gördüm bunlardan bir tane. Belki gördüğüm için aktif olmuş. Bunu gördüm. Ne? Bunu mu gördüm? Başka var mı? Bunlar değil. Hediye paketi halde ya. Kasabanın içindekini gördüm. Touch the tablet to summon them. Allah Allah. Dokunduğu zaman summon diyormuş bunlar. Gözlerimi açacaklarmış. Aha, sen adayı iyileştirmek için benim umudumsun. Şimdi uyan ve git Şenol. <laughs> Bul beni. Allah. Aha. Festival. Ulan hiç şeylere de bakmadım. Öyle bir şeyler de var değil mi? Milletin doğum günü falan da mı var? <coughs> O kadar uzun vadeli düşünmüyorum ya. O kadar mümkünat yok yani. Allah koru ya Rabbi. Sen kimsin ya? Surya. Good morning to you Şenol. Efendim canım. Ee, burada mükemmel bir yerim var. Her gün güzel hissetmelisin. Tamam, hissettim. Şu an hissettim, oldu mu? Linkten duydum. Jiangling.
Yani Doktor Jian Ling'i Ling demek acayip geldi diyor. Ama öyle ısrar ediyormuş. Ee, dalış, dalışa gittiğini söyledi. Evet, bayıldım. Heck yeah. <laughs> Çok mükemmel değil mi? Ee, daldığın zaman kelplere karşılaşmış olman lazım. Uzun dans eden solucanlara... <laughs> Tamam, alıyorum zaten. Useful stuff. Her şeyi sömürüyorum. Sıkıntı yok ya. Onları al. İşte. Hepsinin kendi karakteristik özellikleri var. Böyle işte farklı geçiyorlar falan. Ee, the ones you probably encounter now is the bronze kelp. Bronz mu aldık? Galiba bronzlar. Look kind brownish. Evet evet bronz kelp. Ee, tohumlarını, fodderları şeyde laboratuvarda upgrade diyebiliyorsun. Croplarının kalitesini yükseltiyor. Ve hayvanların besinlerini. Yani burada sadece alet edevat ki alet edevatın geliştirmesini görmedik. Burada tohumları, şeyleri de geliştiriyor. Her boku geliştiriyorsun anlaşılan. <clears throat> Güzel fikir. Dalış koymuşlar. Onu da boş koymamışlar. Onunla da şeyleri geliştiriyorsun. Nice. Güzel güzel. Tamam, laboratuvara getiririm kanki. Ee, here is the blueprint for making it. Teşekkürler. To make essence you need place ten kelp and a glass. Extractor'ın içine bir tane cam, on tane kelp koyuyorsun. Esansını çıkartıyorsun. Onu laboratuvara götürüyorsun. Yani oraya biraz daha var. Good luck kanki. Eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. Okey. Şu. yirmi scrap, yirmi tane bronze kelp, kırk tane wood ki yaptıktan sonra da cam da istiyor bizden. Bir taraftan cam. Şunlar değil mi? Yep. Glass'tan çıkartıyoruz. Sıkıntı değil. Hadi bakayım. Şurayı yedi ya. Sulama kabı tam otuz beş tane suluyor. Yani birebir yetiyor. Tabii fullken. Şu an full müydü dikkat etmedim. İşe girişmeden önce bir su almam gerekebilirdi. Bakalım. Yetmeyebilir. Dur bir tane fazladan yapmıştım. Koy abi. Boink. Aynı yere sulamazsam. Sulama kabını geliştirmek lazım herhalde ya. Ya da fiskiye gireriz. Tam ucu ucuna. Bak. Bir tane daha sulamıyor. Tam cuk oturuyor. Şuraya bir şey yapamadık ya. Hani söyle şu de bu de bir şey de. Allah Allah. Sulamaya yaptım. Kasabaya gidiyorum. Büyük ihtimalle burada bir yerde bak. üç, iki, bir. Şimdi. Olmadı lan. Kasabada şey olacak dedi.
Etkinlik bir şey. Ama görünürde de bir alt yok. Saat falan var herhalde. Emin değilim. Yerini merini... Ha, burada takvim falan yok ya abi. Nerede var? Şurada normalde olur ya. Kalender varmış lan. Ee, şu an onundayız. Bu kimin doğum günü onu bile bilmiyoruz. İnşallah hatun değil, sanmıyorum. Görüntüyü ona göre yapıyorlar. Bunların hepsini geç. Tamam mı? Temizinden. Ee, başka sayfaya geçemiyorum. Vallahi geç. Gerçekten geç. Everything geç geç geç. Errand yok, errand. Ben tıkladım zaten, yok, tamam. Ee, o zaman ben dalmaya mı gideyim? Nereye gideyim? Yuri! Tanıştığımıza memnun oldum. Hayır, şey nerede yani, onu anlamadım. Ha, kalenderde şuna tıklasam. Cherry Blossom Festival. Ne yapıyor? Ten Cherry Blossom Festival. Bir Tree Planting Festival. Nerede olduğunu söylemiştik galiba. Ben dalmaya gidiyorum ya. Oğlum sonuncu da bulmuyormuşsun lan bunu normalde. Veyahut da... He, bu alan mı küçük? Yo, yine sonuncu sayılmaz sanmıyorum yani. Hatta şununkini buldum. Oo, az önce o zaman aşırı şanssız mıydım? Öyle gözüküyor. Ha, istesen de zaten belli yerleri temizlemen gerekiyor. Nereye gideceğim? Tamam da bu piç etmesin bu iş. <clears throat> Yani etrafı temizlemek için... Oğlum bütün malzemeleri mundar etmesin bu. Öyle mi oluyor? Hoş, çok da bir şey topladım söylenmez ya. Ama mundar edebilir bunların hepsini. Yok. Şeyleri temizliyor lan sadece. Çöpleri sen yine temizleyeceksin. Gitmiyor bir yere yani. Malzemelerin bir yere gitmiyor Şenol. Sakin ol. İstediğin kadar çöp temizle. Bir tane daha bulmuş oldum. Vallahi sömürdüm. Bize çanta lazım ya. Çantasız bu iş daha gitmez. Harbiden gitmez yani. İkinciyi bulamadım. Bayağı bir yer temizledim. Stamina'nın dibine kadar vurmuyorum. Giderken yavaş yavaş gitmek istemiyorum. Ama bayağı bir dalgıç olduk yani. Sevdim ben bu işi ya. Ya neden hoşuma gidiyor ben de bilmiyorum. Yani pek bir mantıklı da değil. Baktığın zaman ama Stardew'deki maden olayı da. Burada maden daha gitmedim. Burada bir de üzerine diving de koymuşlar. Bu tarz böyle kasma olayları yani gidiyor ya. Akıyor bende. <laughs> Hiçbir fikrim yok neden. Ve burada Mysterious Coffer buldum. Ee, o Ornate Coffer buldum. Normal coffer buldum. Coffer üzerine coffer. Bir ara bir demirciye de uğramak lazım da ilk başta dedim madene gidelim de öyle. Iıı.
Dur bakayım. Şunu yemedim. Yenilebilir diyor da galiba e, include chest in the global. Ne? Ha. Ha ha ha. Yalnız daha kaliteli chest de var galiba bu arada. Zannımca. Emin değilim. Şunları da ekebilirdik aslında. Wild Seed. Hmm. Neyse, bu kadar yeterli bugünlük de. Dalgıç olduk abi. Dalıyorum gidiyorum, sonra videoyu ufaltamıyorum. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.